Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kıvanç. Bugün sizlerle birlikte uzun süre sonra bir canlı yayına karşınızdayız. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Beşiktaş kariyeri yapacağız. Hadi bakalım başlayalım. Arkadaşlar şimdi burada oyunda iki bin yirmi üç ama ben yeni transferlerin hepsini aldım, görüyorsunuz şöyle. Yani canlı yayında yapacağız arkadaşlar. Ee, güzelce oynayacağız. Hemen şöyle yorumları da açayım. Arkadaşlar öncelikle bir maça girelim. <clears throat> Şöyle. Rashica, sen şurada oynamıyor musun kral? Burada oynuyorsun. N R F şurada. Sen şurada oynar mısın? Tam böyle. Bir de şunu şunu değiştirdiğimizde. Böyle arkadaşlar yeni transferlerle. Hadi bakalım maçı oynayalım. Uzun sürelik bir canlı yayın olacak burada. Çok uzun süre olacak hatta. iki bir şu an durum. Aa, üç bir yenildik. Hmm. Sonra şuradan abicim yeni transfer yapalım mı? Yok arkadaşlar, yeni transfer yapmayacağım. Ama biraz para ihtiyacımız var bakın. Serkan Terzi'yi satacağız. Şu yorumu kapatayım da. Kaç? bir milyon yüz bin yok. dört yüz. altı ay sekiz yüz yetmiş dört bin dolar aldı. Ama böyle iyi bu arada. Şimdilik. Şöyle. Nasıl oynuyorduk lan biz? Böyle oynuyorduk. Şöyle. Evet arkadaşlar. Bununla bunu değiştirsek. Şunu şunu değiştirsek. O biraz şuraya geçerse. Jason şuraya geçti. Bunlar zaten hep böyle. Evet. Hadi bakalım İstanbulspor'la oynuyoruz. <clears throat> Burada sarı kart kim kim gol attı? Bir dakika, kaptan şu an kim? Ee, kaptanı seçeceğiz herhalde. Kaptan kim olsun? Immobile olsun. bir sıfır yendik, tamam, güzel. Evet, Galatasaray'la oynuyoruz bak. Kadroyu biraz iyi çıkarmamız lazım.
Bunun yerine kim girebilir bu arada? Ege'nin yerine Rashic'a girip Rashica'nın pozisyonunu şöyle yapsak. Şöyle falan yani bir yerde oynasın da. O zaman taktik değiştirelim bak. Forvet ikili. Rafa Silva şöyle. Hmm, böyle tamam. Paulista çıksın. Necip Uysal girsin. Bak yorulanları değiştireceğiz bu arada. Semih girsin onun yerine. Abubakar'ı da satacağız zaten biraz. Hadi bakalım. Türk Telekom diyor tabii. Evet. Kaptan kim olacak biliyor musunuz? Kaptanı Recep. Tabii ki. Recep değil, Necip. sıfır sıfır. Aa. Canlı yayında kesemiyoruz ya. Yani ona orada telif yemeyiz ya. Telif yemek hiç istemiyorum ya. Şimdi evet böyle kimle oynuyoruz? Fenerbahçeli abi ya. Bayağı sıkıntı bu arada bunlar. Yeko attı. Bastırmamız lazım. Yeni transferlerden golü bekliyorum orada. Şimdi kaptanlığı Rafa Silva'ya vereceğim. Bu iki yedik. Heh. <clears throat> Şey yapacağız şimdi, penaltı. Rafa Silva hadi bakalım. Atarsın sen. Atarsın. Hadi. Yes. iki bir. Bu maçı yeneceğiz bu arada. iki iki oldu bak. Semih de attı. Berabere bitti. O sayı kırmızı kart almış. Şimdi bakın. <clears throat> Aboubakar artık maalesef gitmen lazım. Kardeşim. Canım kardeşim. Ama ben seni ne yapacağım biliyor musun? Ben seni şey alacağım. Ee, yok. Yine de biraz dursun. Sonra zaten satacağız. Sonracığıma iki milyonu kimi alabiliyoruz ki zaten? En fazla kırklık adam alırız değil mi? iki milyon. Şöyle güç bir dakika değil. iki milyon yapalım. beş milyonla bir bakalım. Kimleri alabiliyoruz? iki milyon ya. Bir dakika. beş değil. Şöyle üç milyon. Bir yap beş milyon oldu. Neyse. Arkadaşlar bu arada be kasıyor, beni sinirlendiriyor. Ondan dolayı şimdi canlı yayında rezil olmayacağım. Bu arada neden hala hiçbirisi yok canlı yayınımızda? Lütfen gelmelerini bekliyorum bu arada. beş dakikadır yani yayın yapıyoruz ya arkadaşlar, bir gelin ya. Hasbinallah, hasbinallah. Bir dakika bak. Şöyle iki yap abi, iki. Heh. Tamam. Şimdi buluruz.
Ah, şimdi şimdi Cem'imize bir bakalım. Bir bakalım, bir bakalım, bir bakalım. Bizim paramız iki milyon üç yüz bin. üç yüz seksen altı bin. Abi ne çok adam varmış ya. Ha, o kadar çok adam var ki. Hepsi de bizim paramızı geçiyor yani. kırklık isimler. Ona dolayı bakmıyor. Şu an kaçıncıyız bu arada? Şampiyon olana kadar devam edecek bu. Yedinciyiz. İkisini kazandık. Üçünü şey yaptık. Ee, berabere bitti. Öyle diyor ya. Hadi bakalım şimdi kimle oynuyoruz? Trabzon. Abi bak bunlara dikkat etmek lazım bu arada. Bunlar tehlikeli isimler. Rafa Silva'nın yerine Immobile girsin. Immobile oynamıyor mu? Aa, Immobile oynasa ki. Salih'in yerine Demirege girsin. Koley'in yerine Paulista girsin. Şöyle yapalım. Şöyle oynayalım. Neyse böyle oynayalım. Boş ver. Neden oynayamıyoruz? Ha, Hacı Ahmetoviç'in yerine bunu. Evet. Trabzonspor biraz tehlikeli bu arada. Bunlara yani gol çok attırmamalıyız. Şimdi kaptan da ben kimi vereceğim biliyor musunuz? Paulista'ya vereceğim. Paulista. Defans olmasına rağmen ona ver. Bu arada arkadaşlar eğer bir daha canlı yayın yapmamı istiyorsanız yorum yazın abi. Neden şu an hiçbir şey yok? bir sıfır yenildik sağlam. Boş ver ya. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim ki yani bayağı bir yorumlarımız var. Salih, Salih, Salih. Hiç yorulan kişi olmayacak. İstemiyorum ya. Svensson oraya geçemiyor. Abi nasıl yapacağız ki? Muleka geçebiliyor mu? F R F. Şurada oynar. Allah Allah. Neyse. Şöyle sen şuraya geç Necip. Bir dakika. Şöyle oynayalım. Tamam. Şimdi ya Necip burada oynamaz ki. Neyse bir dakika taktiği mi değiştirsek ya? Bu arada şu an çok üzgünüm. Neden biliyor musunuz? Takımdan değil. Hiçbirisi gelmiyor. O zaman da mesaj yazacağım. Gelin. Gelin. Gırlin yazdım ama neyse gelin hadi. Yani Gırlin'le gelin aynı şey yani anlarsınız. Şimdi Rafa'cığım sen şurada oynayacaksın kardeşim. Bir dakika biz her zamanki taktiğimizden oynayalım. Rafa Silva sen şurada oynayacaksın oğlum zaten. İkili, ikili değil mi? Heh. Rafa neresi? Şöyle değiştirsek olmuyor mu? Tamam. Abubakar'ın yerine o zaman kim gelsin?
Hmm, orada Rashica oynar bu arada. Oynar bana oynayacaksın kardeşim. C B R F neresi? Şurası. Evet tamam. Hatayspor'la oynuyoruz. Bence bunu yenebiliriz. E, yenmemiz lazım abi. Nasıl ses ya? iki sıfır ilk yarı. Şimdi C M S'ye Gedson'u veriyorum kaptanlığı. üç sıfır olur. Rafa Silva, Svensson dört. Tamam. Aa, son dakikada penaltı mı? Rafa Silva kullanıyor gene her zaman gibi. Yeni transferler de yapacağız arkadaşlar. Bu yayın en uzun yayın olacak bu arada. Bak size söz veriyorum, bu yayın en uzun yayın. yirmi dakikaya geçecek. beş sıfır. Hemen şöyle bir durumumuza bakalım. Üçüncü falan olmamız lazım. Hala yedinci miyiz? Birinci Sivasspor mu? Sivasspor birinci nasıl oluyor abi ya? <laughs> Sivasspor birinci oluyor arkadaşlar. Bir dakika, bunun yerini değiştirebiliyorsak şuraya koyayım. Orayı hiç kullanmıyorum. Evet. Salih çok yorulmuş. Onun yerine kimi alacağım biliyor musunuz? Amartey orada oynaması lazım. O zaman bir dakika. Taktiği bir yenileyelim. Şöyle yapsak. Rafa şuraya geçecek. Bir dakika. Rashica biraz çekil. Oo. Abubakar'ın yerine Immobile giremiyor mu? İki maç ceza almış. Salih'in yerine de giremiyor. Giremiyor. <laughs> Neyse. Konuşamadım da. Şöyle yapsak. Ya böyle olur abi işte. Şöyle yapacağız. Tamam. Adana Demirspor'la oynuyoruz. Buna da dikkat etmemiz lazım. Birisi gelsin. Kaptanlığı ben Semih'e vereceğim. Semih nerede? Nerede abi? Semih nerede? Semih şey değil mi? Aa. O zaman şey verelim. Gedson'a vereceğim. Nerede? Ha. sıfır sıfır mı bitecek? Oğlum. Yedik yedik. on bir dakika. Şimdi Rafa Silva'cığım. Sen çok oynadın bu arada. Yani adam sıkılmış olabilir. Rafa Silva'nın yerine Semih'i koyuyorum hemen. Şöyle oynayacağız. Başakşehir Fatih Terim. Of, kollarım da acımış. Kaptan. Kaptanlığı bu sefer kime verelim arkadaşlar biliyor musunuz? Bu sefer ha, Semih demiştik değil mi? Semih'e vereceğiz.
Abi. Aa. Sakatlanmış. Bir sıfır yenildik. Şu an var ya kesin dokuzuncu falanız. Hayır, ben hiçbirisini istemiyorum. Ver. Bu kim ya? Hayır abi. Hayır abi, istemiyorum. Şimdi şeyimize kaçıncıyız biz? on birinciyiz. Evet. Bravo. on birinciyiz. Ha. Çünkü yanlış yerlerde oynatıyoruz adamlarımızı. Kolle şurada oyna oynamıyor mu ya? Tayyip'in yerine Necip. Tüt tüt tüt. Orada Rafa Silva oynayamıyor mu orada? Oynayamıyor. Rafa Silva'nın yerine Muleka. Aa, Immobile gelmiş. Tamam, Immobile'yi sokalım hemen. Tamam, Immobile oynasın. Şimdi Rafa Silva, Muleka girmesi lazım. Muleka da burada oynayamıyor maalesef. Maalesef. Muleka nerede oynuyor peki? F R F. Şuralarda falan oynuyor herhalde. Bakayım. Nerede oynuyor? Neyse. Onur, Onur'u soksak? Abi o zaman şey alacağız. Mecbur. Bir dakika, M hiç kalmadı mı abi şurada? Yanlış yerlerde de oynatıyoruz. Svensson orada oynamaz. Masuaku oynuyor mu? Heh, Masuaku tamam. Konyaspor'u yenmemiz lazım. elli yedi mi ya? Çok yorulmuş adam. Tayyip girse ya da Necip'i mi girse? Tamam, hiç boş. İki, ikisinin de gücü aynı zaten kardeş. Bak bu maçı kazanmamız lazım beyler. Kaptanla kime veriyorum biliyor musunuz? Ciro Immobile. Hadi bakalım. Gol atman lazım Immobile. Sana güveniyorum sadece takımda bu arada. Sesim geliyor mu orada? Sesim geliyor. Bir bir. Devam. Devam. Yani şu an yerinde hiçbir şey olmadığı için sesim geliyor mu diye de soramıyorum. Abi yeni bir transfer yapmak istiyorum şimdi. Şimdi yeni bir transfer yapacağım. Şimdi, şimdi kaçıncıyız? onuncu. O zaman şöyle bir şey yapmak istiyorum. Buradan değere girip Aa, abi ama oynayan futbolcularımız var bayağı ya. Ersin Destanoğlu oynuyor mu bu arada? Ersin Destanoğlu var mı? Satmışız. Tabii ben canlı yayında değildim o zaman. Satmışım. Hmm. Yani Göktuğ Baytekin bize değil herhalde. Şimdi Sivasspor. Aa bak Sivasspor birinci bu arada. Buna çok dikkat etmemiz lazım. En çok ona dikkat etmemiz lazım. Abi M'de çok büyük sıkıntı yaşıyoruz ya. Rafa Silva orada maalesef oynamıyor ama yetmiş iki güzel ya. Aa kaptan şuradan aa ilk dakikada seçebiliyormuşuz. Kim biliyor musunuz? Ben Semih Kılıçsoy yok. O zaman şey vereceğim. Kime veriyorduk biz? Heh, Necip. Yani normalde zaten Necip oluyor. Hadi bakalım Mehmet bakalım. Devam. Devam, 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 devam. Immobile attı en sonunda kardeş. Arkadaşlar bu kadar ya. Hadi görüşürüz. Ha, şampiyon olmadık, bir de hiçbirisi gelmiyor. Görüşürüz.